Sizlere bugün Gen beş Detect filtresini ve toz haznesinin temizliğini göstereceğim. Bu işlemi duşakabinde yapmanız daha faydalı olur. Çünkü e, toz haznesini biraz sallamak gerekebilir. Bu yüzden evin içinde herhangi bir yerde yaptığınız zaman aşırı toz çıkar. Duşakabinin içinde yapacak olursanız suyla akıtıp tozu temizlemeniz kolay olabilir. Temizliğe başlamadan önce cihazınızın bataryasını çıkarın ve yanınızda mutlaka kulak çubuğu bulundurun. Cihazımızın öncelikle çevirerek, sol tarafa çevirerek filtre kısmını çıkarıyoruz. Bu filtre kısmı suyla yıkanabiliyor. Ama bunu yıkadığımız zaman bir gün kullanamıyoruz. Kurumasını beklememiz gerekiyor. Suyun altında filtremizi tozlardan arınması için güzelce yıkıyoruz. iki üç haftada bir bunu yapmadığımız zaman makinenin gerçekten çekim gücü düşüyor. Bu yıkama işlemini yaptıktan sonra makinenizi kullandığınızda tekrardan çekim gücünün ne kadar arttığını görebilirsiniz. Bunu yıkadıktan sonra cihazımızın toz haznesinin temizliğine geçebiliriz. Toz haznesinin temizliğine geçerken, e, haznemizi aşağı doğru ittirerek, toz haznesini aşağı doğru ittirdiğimiz zaman mandal kısmında şu şekilde bir düğme ya da mandal görebilirsiniz. Bu mandalı toz haznesine doğru ittirerek aşağı indiriyorsunuz ve toz haznesi ayrılıyor. Öncelikle bu kısmı da suyla yıkayabiliyoruz yine. Yine yıkadıktan sonra bir gün bekletin. Güzelce kuruduktan sonra tekrardan cihazınıza yerleştirin. Bu hazneyi de yıkadıktan sonra kuruması için bir kenara ayıralım. Toz haznesinin temizliğinde asıl en zor temizlenmesi gereken yer burası. Bu iç kısmındaki aralıklara en toz partikülleri bile girerek içeride kalıyor. Kulak çubuğunu buralarda kullanacağız. Ama ilk öncesinde vurmayla çıkabilecek bir miktar tozu çıkartacağız. Bir çöp poşetinin içine cihazımızın bu kısmını koyalım. Birazcık Poşetin içindeyken toz olmasın diye vurarak tozların çıkmasını sağlayalım. Arada çıkararak tozlara bakalım. Şimdi kulak çubuğunu alıp buralardaki aralıkları tek tek bu şekilde kontrol edelim. Tozlar varsa kalan tozlar bu şekilde çıkıyor. Düzenli yaparsanız bunu çok fazla bir toz birikmesi olmaz. Ama çok yapmazsanız tozlar birikebilir. Bu şekilde şu an bende çok fazla toz çıkmıyor iç kısmından. Ama tozlar tamamen çıkmayabiliyor uzun süre yapmamışsanız bunu. Kulak çubuğuyla birazcık tozu öne çektikten sonra tekrardan bu vurma işlemini üç dört kez devam ettirebilirsiniz. Bu vurma işleminden sonra içindeki tozu çıkarttıktan sonra elimize bir ıslak mendili alarak cihazımızın çok ıslak olmamak kaydıyla, burası elektronik aksan, bu şekilde cihazımızın buralardaki tozlarını temizleyebiliriz. Bir ıslak mendil daha alayım. Cihazımızı eğer ki ıslak mendille filtreleri temizleyip yıkamadan burayı silerseniz yine kurumasını bekleyin. Ben cihazı bir gün kullanmayacağım için buraları siliyorum ama eğer hemen ıslak şekilde kullanırsanız tozlar yapışıp kalıcı olabilir.